Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi böyle çıtı pıtı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta lila renginde yeleklik ip kullandım. üç numarada şişimiz var. Örneğimizin arka yüzü bakın bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. İster bebek yeleği, ister bayan yeleği yapabileceğiniz süveterler. Harika bir örgü. Şimdi bir örneğimiz için toplamda dört ilmeğe ihtiyacımız var. dört ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz değerli izleyicilerim. Hemen modelime geçiyorum. Bakın şöyle çok zarif bir örgü. Likralı da. Ve modelime başlamak istiyorum hemen sizinle beraber. Şöyle alt ucuna bugün bir düz bir ters lastik ördüm. Aynı modeldeki gibi. Arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzde. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Burası başlama yeri olduğu için şimdi üç tane ilmeğimi düz öreceğim. Bir ters örüyorum. üç düz, bir ters olarak arka yüzden modelime başlıyorum değerli izleyicilerim. Başlarken iki düz, sonunda da iki düz bırakıyorum. Ortalarda hep üç düz, bir ters. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimden sonra arka yüzde iki tane düz örmüştüm. Şimdi ön yüzde iki tane araşı ördüm. Buradaki bir tane düzümü üç tane ilmek çıkartıyorum. iki, üç. Yine arada üç tane ilmeğimi araşı örüyorum. iki, üç. Yine bir düzün içinden dolaylı yollardan üç tane ilmek çıkardım. üç tane de ilmeğimi araşı ördüm. Yine aynı şekilde bakın. iki, üç. Sonda da iki tane araşa bırakıyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz. Bu üç tane çıkartmış olduğum ilmeği de ters örüyorum. iki, üç. Yine üç tane ilmeğimi düz ördüm. Yine üç tane ilmeğimi ters örüyorum.
Çok zevkli ve kolay bir örgü. Başta da söylemiştim. Çok amaçlı kullanabilirsiniz değerli izleyicilerim. Dilediğiniz, sevdiğiniz yerlerde. Şimdi örgümün ön yüzü, modelimin son sırasına geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane haroşamın birini ördüm. Sonrasında bakın bir haroşayla bu bir ilmeğin içinden çıkartmış olduğum üç ilmeğin bir tanesini şöyle önce sağa doğru bir aldım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Sonra diğer ilmeğimi de bakın sola doğru bir aldım. Şimdi arada iki tane haroşam kaldı. Onun bir tanesini ördüm. Diğer örneği için bakın ikisini bir alıyorum sağa doğru. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Sonra diğer iki ilmeğimi de sağa doğru bir alıyorum. Arada bir haroşa ördüm. Yine devam ediyorum. İki ilmeği sağa doğru, bir düz. Diğer son ilmeğimi de sola doğru ikisini bir aldım. Bir haroşam kaldı. Onu da ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bakın bir örneğim bitti sevgili izleyicilerim. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde yine burada bakın bir düz ördüm. üç tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Tekrar bir düz, üç ters ördüm. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi ikinci modelimize başlayacağız hemen. Bir örneğimizi bitirdik. İkinci modelimize geçelim. Beyazdan da güzel oldu. Şimdi devam ediyorum kaldığım yerden. Bakın. Şimdi kenar ilmeğimden sonra nasıl örmüştük? İki tane araşı örüyorum. Sonrasında bu ortadaki ilmeğimden bir doladım, iki, üç. Şimdi tekrar üç tane ilmeğimi araşı örüyorum ön yüzde. Yine şu ortadaki ilmeğimden bir doladım, iki, bir ilmek daha, üç. üç araşa. Yine bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkardım. iki araşa ve sıramı tamamladım. Arka yüzde düzleri düz örüyorum. Bakın tersleri ters örüyorum. iki düz, üç tane ilmeğimi ters örerim başlarken. Sonra tekrar üç düz, üç ters, üç düz, üç ters olarak sıramı tamamlıyorum.
Başta ve sonda ikişer düz. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde kenar ilmeğinden sonra bir araşa, yine iki ilmeğim bakın sağa doğru bir alıyorum. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Diğer kalan ilmeğimle bir araşını ikisini bir alıyorum. Aradaki ilmeğimi araş ördüm. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Ve sıramı bakın bu şekilde tamamlıyorum. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle çıktım. Arka yüzde bir düz örüyorum. Bakın belli zaten. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Ben böyle sıramı tamamlıyorum. Siz o arada örneğimi görün. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitireceğim değerli izleyicilerim. Bakın iki tane örneğim oldu. Şimdi üçüncü modelde ne yapacağız? İki araşa bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıp öyle devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese yurt içi, yurt dışı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.